Teşekkür ederim. Hemşire hanım. Benim bir telefon etmem lazım. Kızımı arayacağım. Lütfen.
Yasak biliyorsunuz.
Biliyorum ama onu çok merak ediyorum. Lütfen. Yalnız o şimdi. Yabancı bir yerde. İlk defa benden ayrı kalacak. Lütfen yardım edin.
Üzgünüm, yapamam.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Anlarsınız o zaman. Lütfen. Bir sesini duymama izin verin. Bir duyup kapatayım. İyi olduğumu bilsin lütfen. Allah aşkına yardım edin ne olur. Numara ceketimin cebinde. Kağıtta yazıyor.
Menekşe mi?
Hayır, arkasındaki numara. Halil.
Hadi oynama, ye bakayım. Ye. Hadi.
Kim?
Gizli numara. Alo.
Alo. Ben Emine. Alo.
Efendim.
Şebnem'in bir sesini duyabilir miyim?
Halil ne oluyor? Kim o?
Şebnem. Al. Annen arıyor.
Anneciğim.
Yavrum. Canım kızım, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim çocuğum. Ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum Menekşe ablamlarla.
İyi. İyi yavrum.
Lale abla bana ruj sürdü ama çıktı şimdi.
Şebnem. Yaramazlık yapma. Üzme onları, olur mu?
Tamam. Ne zaman alacaksın beni?
İyileşince.
Çabuk iyileş.
Tamam yavrum. Şimdi kapatmak zorundayım.
Ya konuşalım.
Kapatmam lazım yavrum. Hadi öpüyorum seni.
Kapatma. Anne, anne.
Ver bakayım. Aa, kapanmış.
Sakin olun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hayda. Aa. Ağlama ama. Ağlama, gel. Konuştun işte annenle ya. İyiymiş. Aa, ağlama ama ya.
Utanmaz karı. Bir de telefon ediyor.
Hasan.
Ne var ya ne var? Hasan Hasan. Başka derdimiz yok, domuzun çocuğuna ediyoruz.
Hadi gel biz televizyon açalım seninle. İster misin? He? İster misin he? <laughs> Tamam.
Bizim odayı hazırladım size. Daha rahat edersiniz.
Rahatsız olmasaydınız.
Olur mu oğlum? Ne rahatsızlığı. Yerimiz bol Allah'a şükür.
Ben Menekşe'yle yatacağım.
He, bu da tamam.
Babam gelip götürmez beni, değil mi?
Ben doydum, afiyet olsun.
Bırak bırak. Ben toplarım sofrayı.
Hadi Salim abi hadi.
Aferin Hakkı. Bizi temizlik işinden kurtardın. Sayende erken çıkıyoruz bu akşam.
Her gece bu saate kadar çalışıyorsunuz mu abi?
Hemen hemen.
Ha, mesai parası alıyorsunuz değil mi?
Sen isteme hiç, vermez patron.
Yok abi. Bana yatacak yer verdi, yeter.
Biz arkadaki meyhanede iki tek atacağız. Sen de gel istersen.
Yok. Ben temizliği bitireyim abim. Size afiyet olsun.
Bırak ya, gelince yaparsın.
Ayartmayın. Yalnız bırakmasın atölyeyi.
Tabii canım. Ben patrona söz verdim etrafa göz kulak olacağım diye. Adım bile atmam dışarı. E zaten kalabalığı da sevmem.
Aferin. Hadi iyi geceler.
Size de abim afiyet olsun.
Hadi hadi ufak ufak çıkalım.
Abi. Sabah gelirken bana şu gazeteden alır mısın bir tane? Bir de simit.
Tamam tamam alırım.
Sağ olasın abim.
Ahmet abi. Annem nerede? Ahmet abi. Annem nerede? Nasıl o? Mithat abi.
Halil anneni kaybettik, acımız sonsuz. Özür dilerim Sema. Halil çok özür dilerim.
Halil, üşüyeceksin oğlum. İnce çıkmışsın. Bir şey vereyim mi üstüne?
Yok nine. Sağ ol.
Buyur baba.
Sağ ol.
Anneciğim.
Koy şöyle, alırım sonra.
Menekşe nerede?
Çocuğu yatırıyor.
Koynunu almasaydı bari.
Oğlum tut şu çeneni.
Kimin bu?
Kadir abinin.
Çok komik. Geceliğime bak.
Çok yakışmış geceliğin.
Hadi yat şimdi.
Aranıza alacaksınız değil mi?
Evet. Hadi.
Hadi.
<laughs>
Önceleri hep annemle yatardım böyle. Sonra babam gelince başka yatakta yatmaya başladım. Ama bazen aralarında yatıyordum.
Kapa gözünü hadi.
Babam anneme niye öyle yaptı Menekşe?
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla o masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Pamuktan kalbin solmadan, hayat yüzüne vurmadan uyu, yavrum uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Bir daha söyle.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla o masum yüreğini. Zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Pamuktan kalbin solmadan, hayat yüzüne vurmadan uyu, yavrum uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Uyu melek yüzlüm uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Şu çocuk olmasaydı var ya. Öldürmüştüm onu. Hayvan. Canını kurtarmak için küçücük çocuğu kullandı. Siper etti kendini.
Yüreksiz.
Böyle kalmayacak ama. Bu iş böyle bitmeyecek.
Tabii ya. Daha ne kadar kaçabilir ki? Elbet yakalayacak polis.
Onu ben bulacağım. Onun cezasını ben vereceğim.
Halil.
Kendi ellerimle vereceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.